Videonun sonunda bu deneye katılabilmeniz için bir ses yayınlayacağım. Ama lütfen onu dinlemeden önce hikayeyi dinleyip gerçekleşmesi muhtemel olan yan etkiler hakkında bilgilenin. Kaydı dinleyip dinlememek sizin kararınız. Ama unutmayın ki tarafımdan uyarıldınız. Neyse, oraya gelmeden önce bence bu deneye ilham veren şeyi açıklayarak başlamalıyım. Her şey bir takımın trajik bir Rus keşif olayını tartışmasıyla başladı. Bugün o olaya Dyatlov geçidi vakası diyorlar. Eğer hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız ben kısa bir özet geçeceğim. Bu gerçek bir hikaye ve ilgilenenler olursa video açıklamasına Wikipedia sayfasının linkini de bırakıyorum. dokuz tecrübeli dağcı Ural Dağları'nın uzak bölgelerinde bir keşif gezisine çıkarlar. Ama geri gelmezler. Aileler ve arkadaşları ekipten haber alamazlar ve bir arama kurtarma çalışması başlatırlar. Arama kurtarma ekibinin bulduğu şey insanların kafasını günümüzde bile hala karıştırmaya devam etmektedir. Dağcı ekibin çadırları fermuarların tamamen sağlıklı bir şekilde çalışmasına rağmen içeriden kesilmiştir. Hayatları sanki ona bağlıymış gibi büyük bir aceleyle çadırlar terk edilmiş, ekibin çoğu çadırlarından sıcaklığı sıfırın altındaki hava için düzgün giyinmeden ayrılmışlardır. Bazıları çadırdan ayakkabılarını bile giymeden çıplak ayaklarla çıkmışlardır. Donmuş dokuz ceset çadırdan bir buçuk kilometre uzaklıkta bulunmuştur. Fakat elbiseleri, yiyecekleri, kaynakları ve hatta ayakkabıları olmadan neden kamp alanını terk etmişlerdir? Kimileri yaklaşan bir çığ felaketini duyduklarını düşündüklerini ve o yüzden panikle kamp alanını terk ettiklerini öne sürmektedir. Fakat bir çığ gerçekleştiğine dair çevrede hiçbir kanıt bulunamamıştır ve böyle bir hata yapmayacak kadar da tecrübeli bir ekiptir. Kamp alanında o dokuz kişiden başka birisinin veya birilerinin ayak izine de rastlanmamıştır. Bu da başka bir grup veya yabani bir hayvan tarafından saldırıya uğramadıklarını göstermektedir. Uyuşturucu ve alkol kalıntılarına rastlanmamıştır. Mantıklı bir açıklaması yok gibi gözükmektedir. Yoktur da zaten. Ama eğer sınır altı ses ne demek bilmiyorsanız. Geçitteki vadiyi kesen rüzgar sınır altı ses için mükemmel bir ortam yaratır. Bilinçli bir zihnin duyamayacağı çok düşük frekanslı derin bir ses. Ama ya bilinçaltınız? O bu sesi gayet net ve temiz bir şekilde duyabilir.
Ve bu ses bir korku duygusu yaratır. Doğru bir sınır altı ses frekansında anlayamayacağınız ve açıklayamayacağınız bir korkuyla dolarsınız. Sesler duyabilirsiniz. Farklı şeyler görebilirsiniz. Kimileri dünyadaki sözüm ona doğaüstü olayların hepsinin sebebinin sınır altı ses olduğuna inanırlar. İnsanların U F O gördüklerini iddia ettikleri bir vadi büyük ihtimalle sınır altı ses. Perili olduğu söylenen bir otel odası, o odanın camının önündeki sokaktan geçen rüzgar muhtemelen sınır altı ses yaratmaktadır. Cemaatinin kendilerinin bile bilmedikleri bir dili konuştukları kilise, doğru tahmin ettiniz. Muhtemelen kilise sınır altı seslerin doğal olarak üretildiği bir yerdi. Böyle bir gücü düşünebiliyor musunuz? Bu sınır altı ses frekanslarının işlevlerini anlayıp onları bir düşmana karşı kullanmak. İşte ekibimin başarmak istediği şey buydu. Bütçemiz ancak sekiz denek için uygundu. Bu insanlar beş gün boyunca deney alanında kilitli kalıp kaydedilmeyi kabul etmiş insanlardı. Biz de her gün sınır altı ses frekansını arttırarak daha yoğun bir hale getirerek onları gözlemleyecektik. Ama deneyin iptal edilip her şeyi kaybetmemiz sadece üç gün sürdü. Ne olduğunu açıklıyorum şimdi. Birinci gün. Bugün düşük, zayıf bir frekansla başladık. sekiz katılımcıdan yedisi yirmi dört saat boyunca tamamen normal davrandı. Kimisi normalden biraz daha endişeli hissettiklerini söyledi. Ama bu muhtemelen dayanılamayacak kadar değildi. Ve deneyin onlar için bir ilk olması da bu durumu tetikliyordu. Fakat katılımcılardan bir tanesi ufak çapta bir panik atak geçirdi. Böyle bir şeyin daha önce başına hiç gelmediğini söyledi. Öyle bir korku hissetti ki nefes almada zorluk çekti. Ama sonrasında geçti ve deneye devam etmeye karar verdi. İkinci gün. Bugün frekansı iki kat arttırdık ve aldığımız sonuçlar çok daha uçlardaydı. Deneklerden bir tanesi kimseyle konuşmamaya ve konuşulduğu zaman da cevap vermemeye başladı. Heyecanlı bir şekilde odada olmayan şeylere bakıyordu. Gözleri bir tavana, ardından da yere doğru ilerliyordu. Sanki duvarlara hızlıca tırmanan bir şeye bakar gibi. Başka bir denek saatlerce kendi kendine mırıldandı. Dediği şey, beni öldürecekti. Bunu defalarca söyledi. Öğle saatlerinde bir kadın bağırmaya başladı. Televizyona bakıyor ve bir taraftan da olamaz diye bağırıyordu. Kim ne derse desin gözlerini televizyondan ayırıp bağırmayı bırakmadı. Bağırışı gittikçe inceliyor ve bu da yanında duranlar için dayanılmaz bir hal alıyordu. En kafa karıştırıcı tarafı da televizyon açık bile değildi. Kadını deneyden almak zorunda kaldık. Sınır altı sesten ayrı olunca birkaç dakikaya toparladı kendini. Ama televizyonda ne gördüğünü bizimle paylaşmadı. Bildiğimiz tek şey o günden sonra televizyona bir daha bakamadı. Kendi dediğine göre bakınca hala o gün gördükleri aklına geliyormuş. Tuhaf bir gözlem ise ilk gün panik atak geçiren adam ikinci gün gayet normaldi.
Bu da bize insanları etkileyen şeylerin her zaman sadece frekans olmadığını göstermiş oldu. Üçüncü gün. İkinci gün verilen frekansın üç katını verdik. Daha net olmak gerekirse birinci günden altı kat daha fazla bir frekans uyguladık. Sadece yirmi dakika sürdü. Sonrasında kapattık ve deneyi bitirmek zorunda kaldık. Bir denek sadece iki dakika sonra odanın köşesine doğru ilerledi ve kafasını duvara vurmaya başladı. Üçüncü kez vurduğunda kafası kanamaya başlamıştı. Ama kendini bayıltana kadar yirmi kez daha vurdu. Başka bir denek kulaklarını elleriyle kapatıp fısıldamalarını durdurun, onları duymak istemiyorum diye bağırmaya başladı. Başka birisi kilitli kapıya doğru koşup kapıyı yumruklamaya başladı. on dakika sonra elleri ezilmiş kanlar içindeydi. Ama o hala kapıyı yumruklamaya devam ediyordu. İş arkadaşlarım deneyi bitirdiler. Onlara karşı çıktım. Bunun bilim olduğunu ve bu insanların bu sonuçları bilerek gönüllü olduklarını söyledim. Başladığımız işi planladığımız gibi bitirmemiz gerektiğini söyledim. Ama bana aklımı kaçırdığımı söylediler. O gün iş arkadaşlarım kazandı ve deney iptal edildi. Ama bilim için olan görevim henüz bitmedi ve asla bitmeyecek. Sınır altı ses ile ilgili çok büyük planlarım var. Ama öncesinde daha büyük bir kitleyle ön hazırlık deneyleri yapmam gerekiyor. İşte burada sizler devreye giriyorsunuz. Üçüncü gündeki frekansı aldım ve otuz saniyelik bir kayıt oluşturdum. Sizden isteğim, eğer bu sınır altı ses deneylerine dahil olmak istiyorsanız kaydı dinlemeniz ve etkilerini yorumlar bölümüne yazmanız. Kimileri ne bir şey duyacaklar ne de hissedecekler. Olsun, yine de yazın. Kimileri hafif bir ses duyacaklar. Kimileri bir şeyler görmeye ve muhtemelen duymaya başlayacaklar. Belki de daha kötüsü. Muhtemelen çok daha kötüsü. Hepsini yorumlara yazın. Ama bunu sadece bilime bir katkınız olmasını isterseniz yapın. Sizi zorlamıyoruz. Bütün hikaye boyunca arkadan sınır altı ses verip sizi kandırabilirdim. Ama yapmadım. İş arkadaşlarımın dediğinin tam aksine ben bir deli değilim. Gönüllülük esas olarak çalışıyorum. Evet, biliyorum. İnsanların karda donmalarına, defalarca başlarını duvara vurmalarına ve elleri dağılana kadar kapıya yumruk atmalarına sebep olan şeyi size yaptırmam kulağa komik geliyor. Eğer korkuyorsanız dinlemeyin o zaman. Sizi zorlayan kimse yok. Ama dinlemeye karar verecek kadar cesursanız unutmayın. Kayıt sadece otuz saniye. Yani ciddi hasarlar meydana gelmeden durmuş olacak. Muhtemelen bir şey duymayacak çoğunuz. Duyduğunuz şey değil, size hissettirdiği şeyi yazın. Neyse, daha fazla tantana yapmadan kaydı başlatıyorum. Bilim adına.